Herkese merhaba, iyi akşamlar. Bugün sizlerle birlikte otizmli öğrencimin gelişim raporuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki gönderimizde otizmli öğrencimde neleri fark ettiğimi, hangi amaçları belirlediğimizi söylemiştim. Bu amaçları belirlerken dikkat ettiğimiz noktaları dile getirmiştim. Şimdi de işitsel dikkat alanında neleri nasıl çalıştığımızı anlatacağım. Tekrardan bir hatırlamak amacıyla söylüyorum. Örnek veriyorum. Öğrencime çorbayı nerede içeriz veya çorbayı neyle içeriz dediğim zaman mutfakta diyordu. Evet, çorbayı mutfakta içeriz. Bu doğru. Ama ben ne ile içeriz dediğim zaman mutfakta diyordu ve kaşık demiyordu. Ama kaşıkta ne yaparız diye sorduğum zaman çorba içeriz diyordu. Veya Ahmet bugün okulda ne yedin diye soruyordum. Resim yaptık diyordu. Bu çocuk yemek yemeyi biliyor. Makarna yediğini de biliyor, makarnayı da biliyor. Bunların hepsinin bilgi düzeyinde hakim. Ama benim sorularıma neden doğru cevap veremiyor? Bunu anlamaya çalıştık ve kardeşiyle bir çalışma yapmıştık. İşitsel dikkati test etmek ve başlangıç verisini alabilmek için. İlk önce bir setten şöyle bir görsel göstermek istiyorum. Burada şöyle bir cümle var. Dalda tek başına duran mavi kuşun canı çok sıkılmıştı. Sonra ben çocuğa diyeceğim ki hangi kuşun canı çok sıkılmıştı? O da dalda tek başına duran mavi kuşu gösterecek. Burada bakın çok fazla ayrıntı var. Çok fazla kafa karıştırıcı nokta var. Bir sürü farklı renkte kuş var. Bir sürü farklı pozisyonda kuş var. Tek başına duran ve ikili kuşlar var. Yani çocuğun benim ağzımdan çıkan her kelimeyi dikkat etmesi, her kelimeyi bilmesi ve zihninin bu her kelimeyi işleyip doğru bir şekilde göstermesi gerekiyor. Toplamda kaç kelime? Dalda tek başına duran mavi kuş. Yani toplamda 5 kelimeyi ve nesnenin 4 özelliğini bilip işlemesi gerekiyor. Ben çocuğun babasından öğrendiğim kadarıyla çocuk uzun zaman özel eğitim almış ve genellikle masa başı kart çalışmaları yapılmış. Daha çok sunuş yoluyla, yani çocuğa anlatım yoluyla dersler işlenmiş. Ve baba bana şunu demişti: hocam bizim çocuk dersleri bir kere gidiyor, iki kere gidiyor, üçüncüde sıkılıyor ve gitmek istemiyor. Aynı durumla karşılaşırsak çok inat ediyor ve verimli olmuyor. Ben de bundan yola çıkarak şöyle bir karar aldım. Dedim ki ben çocuğun öğretmeni olmayacağım. Çocuğun oyun abisi olacağım. Çocukla kart çalışmayacağız. Çocukların önüne kart koymayacağım. Etkinlik yapacağız ve buluş yoluyla. Çocuğun özellikleri buna uygundu. Dikkat edelim tekrardan. Çocuğun özellikleri buna uygundu. Yani çocuk bilgiyi kendisi arayıp bulabilecek pozisyonda bir çocuktu. Buluş yoluyla. Yani ben çocuğa bunun tabak olduğunu anlatmayacağım da bunun tabak olduğunu bir oyunun içerisinde vesaire falan ipuçları sunacağım. Çocuk bunun tabak olduğunu anlayacak. Yani sunuş yolu değil, buluş yolu. Çocuk bilgiyi kendisi keşfedecek ve bol bol etkinlik yapacağız. Peki ben kendi kendime sordum. Böyle bir işitsel dikkat çalışmasını nasıl 3 boyutlu hale ve etkinlik haline getirebilirim? Öğrencimin ikizi olduğu için şanslıydım. Hemen bir yarışma planladık ve elimize meyveleri aldım.
Bu şekilde meyveleri aldım. Burada elma, limon, çilek, karpuz var. Yanında da şöyle çocukların bildiği ve sevdiği için pasta figürünü aldım. 5 seçenek falan oldu. Bu 5 seçeneği çocukların önüne dizdim. Ve onlara şunu dedim. Bana elma, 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 limon, karpuzu ver. Yani bu 3 tanesini 5 nesneden 3 tanesini vermesini istedim. Kardeşi çok iyiydi. 7 nesnenin içerisinden 5 tanesini çok rahatlıkla verebilecek pozisyondaydı. Çok rahatlıkla veriyordu. Ama çalıştığım öğrenci üçüncüsünü mutlaka hatırlatmam gerekiyordu. Karpuzu alıyordu, elmayı alıyordu, sonra gözlerimin içerisine bakıyordu. Bir tane daha olduğunu hatırlıyor 5 seçeneğin arasından ama limon olduğu aklına gelmiyor, unutup gitmiş. Yani benim ona tekrardan limonu hatırlatmam gerekiyor. Yani 2 tanesini bağımsız, bir tanesini de sözel ipucu yardımıyla veriyordu. Biz hemen çocuğun başlangıç verisini burada aldık. İki tanesini bağımsız veriyor 5 seçeneğin içerisinden, üçüncüsünü hatırlatmak gerekiyor. Ve bu minvalde çalışmalara devam ettik. Ne yaptık? Önüne seçenekleri koyduk. Hatırlatıcı, gözünle takip et, parmağınla dediklerimi takip et gibi çalışmalar yaptık ve çocuğun zihninin işleyebildiği kelime sayısını, aklında tutabildiği kelime sayısını ilk önce arttırdık. Çocuk en sonda 6 nesneden 4 tanesini verir hale geldi. Daha sonra ayrıntıları, kelimelerdeki ayrıntıları fark edebilmesi için şu şekilde çalışmalar yaptık. Aynı renkten 2 tabak, beyaz, yeşil 2 tabak, mor 2 tabak. Daha sonra halkalarımız, farklı renklerde bardaklar ve burada da yine küplerimiz. Bunlarla da şu şekilde bir çalışma yaptık. Odanın içerisinde bir parkur kurduk. Minderlerden atlamalı, zıplamalı bir Survivor parkuru. Çünkü o zaman çocuklar Survivor izliyor ve Survivor'a çok düşkünler. Ben de bunu fırsata çevirdim ve evde bir Survivor parkuru kurduk. Ve ben çocuklara aynı gösterdiğim setteki gibi bir yönerge verdim. Dedim ki elmayı al, elmayı al, yeşil tabağın içerisine koy, masanın altındaki beyaz tabağı bana getir. Bakın hem iki tane yönerge var. Hatta üç yönerge. Elmayı alma, elmayı koyma, beyaz tabağı bana getirme. Bu arada bu beyaz tabak masanın üzerinde, bu beyaz tabak da masanın altında. Yani burada dikkat etmesi gereken de bir şey var. Sadece beyaz tabağı getirmesi değil, masanın üzerindeki beyaz tabağı getirmesi gerekiyor. Yani nesnenin özelliklerini ve kelimeleri arttırarak ve yönergeleri de arttırarak çocuğun zihninin işleyebildiği kelime kapasitesini arttırmayı hedefleyen etkinlikler planladık. Tıpkı çocuğun önüne bu seti koyup da bu cümleyi okuyup da buradan kuşu göstermesini istediğim gibi. Ama çocuk kartlara, masa başı çalışmalara çok sıkılmıştı ve tam da keşif çağındaydı.
Tam da böyle hareketli, her şeyi kurcaladığı, her şeyi merak ettiği bir çağdaydı. Tutup da masa başına oturtmak istemedim. Etkinliklerle çalışmaya karar verdik. Bu şekilde. Ve bu arada genelde 4-5 farklı set inceledim. Dikkat güçlendirme setleri, dikkat çalışmaları vesaire falan. Genelde işitsel dikkat çalışmaları bu şekilde oluyor. Veya şu şekilde çalışmalar oluyor. Diyorlar ki yemek yaparken kepçe, tencere, muz, su kullandım. Hadi bana hangi nesneleri kullandım tek tek göster. Yani aslında yine çocuğun aklında tutabildiği kelime sayısını arttırmaya yönelik çalışmalar. Ama tabii ki ben ailelere hiçbir zaman set almalarını önermiyorum. Ben ailelere hiçbir zaman kart almalarını önermiyorum. Evde doğal ortamda aileler için çok büyük fırsatlar var. Mesela biz şu çalışmadan, yani bu 5 tane nesneyi çocuğun önüne dizip de içlerinden 3 tanesini vermesinden çocuk bir süre sonra sıkılmaya başlamıştı. Biz de şöyle bir oyun kurmuştuk. Ben baba oldum ya da anne oldum. Çocuk baba oldu. Kardeşini de marketçi yaptık. Orada bir market reyonu yaptık ve ben sanki evde yemek yapan bir anneyim. Mutfakta malzemelerim bitmiş gibi çocuğu, yani oyundaki figür olan babayı markete gönderdim. Baba dedim, benim dedim karpuza, elmaya, limona ihtiyacım var, yemek yapacağım. Hadi git bunları benim için alışveriş yap. Ve bu oyunun içerisinde şunu da gömdük. Sosyal konuşmaları gömdük. Marketçiyle konuştu, merhabalaştı, iyi akşamlar diledi. Akşam yemek yaptık, yemeği birlikte yedik, afiyet olsun, eline sağlık gibi sosyal konuşmaları da oyunun içerisinde gömmeye başladık. Çünkü çocukta bunlar da birazcık eksikti, hatırlatmak gerekiyordu. Abiye ne diyorduk, bir yere girdiğimizde ne dememiz lazımdı, ben dersten çıkıp giderken bana ne demesi gerekiyordu gibi buralarda zorluklar çekiyordu. Aslında bir taşla iki kuş vurduk oyunun içerisinde. Hem sosyal konuşmaları arttırdık hem de çocuğun işitsel dikkatini ve işitsel hafızasını arttırmaya yönelik çalışmalar yaptık. Genel olarak aslında ailelerden şu soruları, şu cümleleri çok duydum. Ben o gönderiyi paylaştıktan sonra. Hocam aynı benim çocuğumu tarif ettiniz. Ya da öğretmenlerden hocam tıpkı böyle bir öğrencim var. Çalışmalarınızı çok merakla bekliyorum. Aslında önemli olan mevzu şu. Ben çocuğa bir soru sordum. Dedim ki çorbayı ne ile içeriz? Çocuk bana dedi ki mutfakta. Sonra kaşığı gösterdim. Ahmet dedim kaşıkta ne yaparız? Çorba içeriz dedi. Yani kaşıkta çorba içildiğini bildiği halde çorbayı ne ile içeriz dediğim zaman mutfakta diyorsa burada işitsel dikkatte, yani benim ağzımdan çıkan cümleyi anlandırmakta zorluk çekiyor. Çorbayı ne ile içeriz'i unuttu çocuk. Aklında çorba kaldı. Ve bu zamana kadar bana ne soruldu, ne soruldu? 1,5 yıldan beri özel eğitim alıyorum. Bana ne soruldu? Çorbayı nerede içeriz diye soruldu. Mutfakta ne yaparız diye soruldu. Ve çocuk çorba ve mutfağı etiketlediği için dedi ki herhalde bana yine mutfağı sordu. Dur ben adamı boş bırakmayayım. Karşılıksız bırakmayayım. Çünkü meraklı gözlerle bekliyorum. Cevap beklediğimi vücut dilimle vesaire falan ifade ediyorum. O da benim cevap beklediğimin farkında. Kendine güvensiz bir şekilde mutfakta.
Yani aslında tam olarak böyle bir senaryo gelişiyor işitsel dikkati zayıf olan çocuklarla. Yani nesnenin özelliğine uygun bir cevap geliyor ama sorduğumuz sorunun cevabı değil. Veya çocuğa soruyorum, bugün okulda ne yemek yedin? Ve kreşteki öğretmeniyle de konuşup telefonda ne yediğini öğreniyorum. O gün makarna yemiş. Resim yaptık. Aynı tavır bu. Ama çocuk makarnayı biliyor. Makarnayı yediğini de biliyor. Çünkü yaşadığı, insanın en iyi hatırladığı şey yaşadığı şeydir. Ama neden resim yaptık diyor. Çünkü benim cümlemin tamamını zihni işleyemedi. O yüzden de çocuğun işitsel dikkatine dikkat etmek, çocuğun hayatını kolaylaştırmak için işitsel dikkatinin üzerinde cümleler kurmamak çok çok önemli. Ve işitsel dikkat çalışırken çocuğun bildiği nesneler üzerinden çalışmak çok önemli. Yani çocuk elmayı bilmiyorsa bana elmayı ver dediğinizde veremez. O yüzden de işitsel dikkat çalışması olmaz. Çocuğun bildiği nesneler, bildiği eylemler üzerinden çocukla birlikte çalışmalar yapmak çok çok önemli. Merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.